Hindistan esaret altındaydı ama kalbi bizim için çarpıyordu. Ve o günden bir tabloyu, arz edeceğim tabloyu bize Nedevi anlatıyor. Türklere istiklalleri için, kurtuluşları için yardım gönderiliyordu. Ama ne acıdır ki o gün Hindistan'dan bize gönderilen yardım, Rusların eliyle geçtiğinden bize Ruslar yardım ediyor gibi anlaşılıyor. Rus babasının mezarının taşını dahi bize vermez. 93'te bizim çok iyi tanıdığımız Moskov, Cihan Harbi'nde çok iyi bildiğimiz Moskov, Rus, daha sonra insanlığın kanına, iliğine düşkün, imanına düşkün komünist Rus, bize belki bir tükürüğünü dahi af buyurun vermez. Hindistan yardımını Rus kendisine mal ediyor. Hindistanlı coşmuştu o gün, o siyahi insanlar. Aman diyorlardı, Osmanlı yıkılmasın. Yoksa hepimiz teker teker Avrupa müstemlekesi oluruz. Üzerimize müstemlekeler kurar ve kanımızı emerler bizim. Bunun için her gün bir yerde toplantı oluyordu. Ellerinde avuçlarında ne varsa yığın yığın bir araya getiriyor, bize takdim ediyorlar. Ve Lahor'da bir meydanda ciddi bir toplantı olmuştu. Sayılmayacak kadar bir kalabalık vardı, Nedevi anlatıyor. Hani bizde ineği atsanız yere düşmez denir ya, işte öyle olmuştu. Heyecan son haddine gelmişti. Ne istiyordu bu insanlar? Trablusgarp işgal edilmişti ve arkasından Çanakkale'ye geleceklerdi. İtalyanlar bir yerden giriyordu, Fransızlar bir yerden giriyordu. Alem-i İslam parçalanmıştı. Her birisi vücudun bir yerinde tavattun ediyordu. Hasta alil bir uzvu mikropların sarması gibi yeryüzünün mikropları Müslümanları sarıyordu. İşte milletin taşıdığı heyecan bu idi. Hatipler kuvvetli ve canlı konuştular. Halk coştu alabildiğine. Sırtlarındaki ceketleri çıkardı verdiler. Kazakları çıkardı verdiler. Osmanlı'nın imdadına diyorlar. Ve yığın yığın şey evlerindeki bakırlarından sırtlarındaki elbiselerine kadar vagonlara doldurulup Osmanlı'ya gönderiliyor. Bunu mevsuk kaynaklar yazıyor. Bizden saklı nice tarihi vesikalar vardır. Gün gelecek bunlar gün aydınlığına çıkacaktır. Nihayet kalabalığın nazarları bir tarafa teveccüh etti. Belli ki büyük bir adam geliyordu. O kafiyeyi söyleyecekti. Bu heyecan nazmına bir kafiye koyacak. Nazarım benim de o tarafa doğru ilişti. Her yerde İslam'ın derdini yaşayan, nasıl memleketimizde 25 milyon Müslümanın imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur. Milletimin imanını selamette görmezsem cenneti de istemem. Çünkü orası da bana dar gelir. Nasıl memleketimizde söyleniyordu, Hindistan'ın da bunu söyleyecek bir adamı var.
Vücudunda bütün bir milletin ıstırabını çekmenin havası saklıydı. İki büklümdü. Beyaz elbiseler içinde nurdan bir heykel gibi ileriye doğru yürüyen bu insan kimdi diye sordum etrafımdakilere. Herkes saygıyla ona yol veriyordu. O konuşma kürsüsüne doğru geliyordu. Bana İkbal dediler. O kürsüye çıktı. Tatlı konuştu. O müthiş şair, o büyük şair, tatlı bir şiir havası edası içinde cemaati öyle coşturdu ki, o esnada eğer karşıda ateşten bir düşman olsaydı, o topluluk hiç tereddüt etmeden, gözünü kırpmadan o düşmana saldırırdı. Kendinden geçmiş herkes mest ve sermest onu dinliyor. Sözlerini şöyle bitirdi. Topluluk, ben şu anda kendimi Nebiler Nebisi'nin temessül etmiş ruhu karşısında görüyorum. Bana diyor ki Doktor İkbal, ümmetim adına bana ne hediye getirdin? Ben de diyorum ki ey Nebiler Nebisi, benim gibi gedalardan, dilencilerden senin gibi sultanlar ne hediye beklerler? Sana asırlarımız var ki bir şey takdim edemedik. Büyüklerin şanı, şanı yüce olanların şanı küçükleri affetmektir. Senin gibi sultanlar ancak bizimle av avlarlar. Ama ben sana cennetteki ırmaklara dahi değiştirmeyeceğim yarım bardak kırmızı su ile geliyorum. Bu su Trablusgarp'ta Müslümanın şerefi için dökülen kandır. Bunu Kevser'e dahi değiştirmem. İşte bunu takdim ediyorum. Sen Trablusgarp'ta dökülen yarım bardak kana mukabil teri döküp de onu bir bardağa koyup temessül eden Nebiler Nebisi'nin ruhunun karşısında onu ona takdim ettiğin an altınına bir saykıl vurmuş olacaksın.